Can Kemal abi, can. Kemal abi bizim köyün sakinlerinde ismi Kemal Özkan. Çok değerli bir abimizdir, seviyoruz. Çok şakacıdır.
İşte gördün mü?
Kaç senedir yapıyorsun, kaval çalıyorsun?
Ya kırk sene oluyor, kırk sene, kırk.
kırk sene.
kırk sene daha fazla oluyor.
Koyunların önünde de çalıyordun.
Tabii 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 konularında, dağlarında, taşlarında tabii.
Evet, dağda çalıyordun. E tabi
Askerde çalıyordum, elli altı doğumluyum.
askerde.
Askerde de çalıyorduk biz.
E tabi o zamanki çalmayla şimdi çalmayla fark var.
Tabii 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 diş tabii.
O zaman gençtin, çok güzel çalıyordun.
Dişmiş, dişmiş de kalmamış da ondan pek.
Tabi. Ama yine de güzel çalıyorsun.
Tabii tabii.
Sağ ol, Allah razı olsun. Yine de güzel çalıyorsun.
Olur.
Şimdi Kemal abiyle bizim e, çaylarımız yan yanadır köyde.
Ben çayır biçmeye gitmişim. O da orada hayvanları otlatıyor. Bir baktım kaval çalmaya başladı. Ondan sonra ben çayırı bu sefer bıraktım, Kemal abi dinlemeye başladım. Kemal abi çaldı, ben dinledim, o çaldı, ben dinledim. Bir baktık arada iki yüz <laughs> saat vakit geçmiş. O gün işimizi doğru dürüst yapamadık. Kemal abinin hikayesinin biri de öyle benim için. Çok güzel kaval çalıyor. Biz çok seviyoruz. Allah ondan razı olsun.